Ne dedin?
Hı? Yok bir şey yok.
<laughs> Dedim, duydum yani.
Kendin kesiver, hallediver. O kadar da boşa şey değilsin diye düşünüyorum.
Ne yapıyor ya? Bir durdur.
Dur ya, bir dur, bir göstereceğim şey var. Sabret, bir sürü elma keseceğiz daha.
Bir durdur, bir nefes alayım.
Dur.
Çok şey yapıyor.
Bugün Fully's Kitchen ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Yani bayağı farklı, aslında farklı demeyeyim. Aslında şu an bütün evlerde belki kullanılıyor ama ben daha sağlıklı, yapay katkısız bir şey yapmak istediğim için evde elma konsantresi yapmak istiyorum. Böyle güzel elmalarım var karışık ama bu elmalar daha tatlı elmalar. Çok ekşi elmaları koyarsak çünkü o istediğimiz tatlandırıcı kıvamını alamayız. Şimdi buraya nereden geldik? Önce onu konuşalım. Ee, benim güzel çileklerim var evde ve çilek reçeli yapmak istiyorum ama onu da daha sade, daha az şekerli, İşte ne bileyim yulaf lapalarıma katabileyim, keklerime katabileyim istiyorum. O yüzden de önce dedim güzel bir elma konsantresi yapayım. Çilek reçelim de sağlıklı olsun. Güzel, keyifli bir tarif olsun yani hepimiz de kullanabilelim. Zaten herkes yaza girmek üzereyken herkes diyet modunda, sağlıklı beslenme modunda. Biz de dedik buna bir el atalım. Tabii ki.
Sen tatlı elmalar dedin de yeşil elmalar ekşi değil mi ya?
Hayır, bunlar Galya elması. Yani bu karışık bir paket aslında ve filede satılıyor.
Ha.
Bu bir marka oldu şu an verdim ama e, filede böyle hem çok uygun oluyor. Yani iki kilo dört yüz gram falan var burada. Hem karışık koyuyorlar, hem tatlı elmaları koyuyorlar, hem biraz daha böyle artık e, hani bitmeye yakın, yani elmaların kıtırlığı gitmiş gibi oluyor ama bu tam benim istediğim bir şey. Yani ocağa koyduğumda sakin sakin o böyle hermeleşecek, güzel bir kıvama gelecek bir kere. Öncelikle bu nereden aklıma geldi onu anlatayım. Ee, bir sekiz on yıl önce çalıştığım, e, staj yaptığım bir otelde bir şefim gerçekten sağlıklı beslenmeyi çok seviyordu. Yani bunu keklerine katıyordu, yulaflarına katıyordu falan. E, çok da güzel kendi böyle kalmış, işte bizim manavımız geliyordu haftada bir ve tabii ki artık çok fazla şeyimiz oluyordu. Onları hemen böyle bir elma işte konsantresi yapıyordu, bir elma püresi yapıyordu ve bu kalan posaları falan da atmayacağız tabii ki. Ne yapacağız? Posalarımızı hemen bir tarçın ceviz çevireceğiz, yulaf lapamızı atacağız, keklerimizi atacağız. Hani bir sürü alanı var bunu yapabileceğimiz. O yüzden öncelikle tabii ki elma konsantresiyle işe başlayalım. Elmalarımızı böyle keseceğim. Bu arada bunun için iki tane yöntem var. Bir tanesi robottan geçirmek ki bence en kolayı. Bız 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 yap geç. İkincisi bu arkadaşları rendelersiniz. iki kiloyu rendelemek inanın bana çok zor geldi. Ellerimi o kadar yormak istemiyorum. Tülbentten geçirebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Ama bunları dediğim gibi bızlatırsak en azından o posayı biz başka şekillerde kullanabiliriz. Ha, rendelendiğinde de kullanılır mı? Evet, kullanılır. Ama ben bu posaları buzlukta bile saklamayı düşünüyorum açıkçası. O yüzden e, şeye gerek yok yani. Sadece elma çekirdeğini içlerine böyle alalım. Ve minik minik. Yani robotumuzu da yormayalım. Artık robotlar da pahalı, almak da zor diye düşünüyorum. Böyle küçük küpler halinde. Tabii ki bunların eşitliğinin hiçbir anlamı yok.
İster eşit yapın, ister daha şey yapın. Ama ben bu şekilde. Tabii bunu böyle daha küçük bıçakla falan da yapabilirsiniz. Nasıl işinize kolay geliyorsa. Ben artık küçük büyük bıçak kullanmaya alıştığım için küçük bıçaklarla böyle pek şey yapamıyorum, kullanamıyorum. Bu arada elma çürü falan düşünürseniz aslında bu daha iyi en azından. E, yani yapay maddesinin daha az olduğunu, daha organik olduğunu gösterir. O yüzden böyle kullanacağınız zaman dediğim gibi karışık paketleri kullanabilirsiniz. Mesela bundan çok güzel bir kakao kek yapmayı düşünüyorum. Çünkü benim bir tane yeğenim var. Kendisi her türlü her şeyi yemeyi sevmiyor <laughs> maalesef. Biraz da böyle artık çocuklar çok fazla şekere alıştığı için onu da biraz böyle sağlıklı beslensin, okula sağlıklı atıştırmalıklar götürsün istiyorum. O yüzden ona böyle güzel muffinde kakaolu kekler yapacağım. Onu da hatta videosunu çekeriz. Böyle çocuklarınıza güzel kekler yaparsınız. Hem buzlukta saklarsınız istediğiniz kadar. Ben mesela keklerimi yapıyorum. Buzluktan çıkarıp geceden bekletiyorum. Acayip güzel bir kıvam oluyor. Hiç böyle fırına falan sokmanıza gerek yok. Alt dolapta bekletirseniz sabah kalktığınızda mis gibi kekiniz oluyor.
Ben ufak bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Biz mi yapamadık?
Tabii bu arada Selim benim kameramanım, editim, işte bütün teknolojik işler onda. Sağ olsun, ilgilenir. Aynı zamanda gelinimiz olur kendisi. Yani gelinimiz olmak yolunda ilerliyordur. Yani bakın işleri böyle yapın işte. Yani gelin alıyorsanız dikkat edin, işinize yarıyor mu? İşte daha önce de biz birlikte uzun yıllar çalıştık bu arada. Ben şeflik yaptığım dönemde yanında garsonluk yapıyor kendisi. Bu arada gerçekten bağırsak dostudur. Bu arada ben bağırsakları takmış durumdayım arkadaşlar. Çünkü hani bir ara kilo veriyorsunuz, geri alıyorsunuz. Sürekli başında olan bir şey. <laughs> Yani işte ne bilim vitamininiz eksik, onunuz eksik, bununuz eksik gibi bir sürü tabii ki şeyler hepimizde çıkıyor. Ama bütün her şeyin aslında gerçekten, yani bunun belgeselini izledim, kitaplarını okuyorum şu anda, takip ediyorum zaten. Yani bir gastronomi mezunu olarak da ayrıca çok merak ediyorum böyle şeyleri ve seviyorum da takip etmeyi. Her neyse, e, asıl olayın gerçekten bağırsakta olduğu, bağırsağın çok değerli olduğunu, yani bağırsağa en azından haftada en az yirmi tane farklı sebzenin girmesi gerektiği çok önemli. Yani muhtemelen biz bağırsağımıza çeşitlilik göstermediğimiz için ve stresli bir hayat yaşadığımız için kilo alıyoruz. Ve kilo vermekte de gerçekten zorlanıyoruz yani. O yüzden ben e, bir süredir, yani bir süredir demeyeyim, çok yakın bir zamandır aslında. Hem bunu araştırıp hem de artık bir hafta içerisinde ne kadar farklı şey yiyebiliriz, ne kadar bağırsağımıza sağlam bakteriler sokabiliriz, bunu araştırıyorum. Bu elma konsantresi orada aklıma geldi. Gerçekten hani dedim ki şekersiz ama tatlı yemeyi çok seviyorum ben. Gerçekten çok seviyorum. Hatta belki de hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesi tatlı yemek. Ama dedim ki bu tatlıyı ben nasıl yemeliyim ve daha sağlıklı nasıl getirebilirim ve bu sırada nasıl kilo verebilirim? Hepsini bir araya soktuğumuzda işte bu yapay tatlandırıcıları da, yani tabii ki organik olanları var ama kendim yapabiliyorsam niye satın alayım?
Artık zaten hep her şey o kafada olduğum için tarifi bu şekilde düşünün. Yani siz hem bağırsağınıza bakterili bir konsantre sokacaksınız, güzel bağırsaklarınızı çalıştıran, hem de yediğiniz şeyden tat alacaksınız. Mesela geçen muzlu bir kek yaptık. İçinde şeker yok deme inandıramadım. Hatta buradan ablama sesleniyorum. Abla kekin içinde şeker yoktu. Yoktu yani. on kere falan mesaj attı bana. Fulya bunun içinde şeker var mı diye. Hayır yok. Fulya bunun içine şeker koymadı ama inandıramıyorum bazen. O da kendisi de benimle birlikte diyet sürecinde de yani buradan sesleneyim dedim. Çünkü bu sorulara ve mesajlara sürekli maruz kalıyorum. Her neyse ben bunu yaptım bu kadar da inşallah çeker. Şimdi bakacağız.
O komple sığacak mı oraya?
Hayır, komple sığmayacağı için iki partta e, mecbur buzlatacağız.
İşte ha. Peki bir şey söyleyeceğim.
Çalışıyoruz.
O çekirdekleri atacak mı?
E, çekirdekleri artık. Ee, yani mesela bahçem olsaydı keşke. Bir çiftliğim olsaydı keşke. Ben bunlardan tabii ki çekirdeklerini bulup elma ağaçları falan dikerdim. Ama şu an maalesef.
Bahçeniz varsa atmayın.
Ha, bahçeniz varsa atmayın. Ya da böyle biraz daha et, daha az etli yapabilirsiniz. Kenarlarını ne bileyim rendeleyebilirsiniz. Ya ben aslında zaten bu YouTube kanalını ilk açarkenki amacım sadece sağlıklı değil de hani aynı zamanda hiç atık olmadan doğaya ne kadar geri döndürebiliriz, yaptığımız şeyler ne kadar kalır uzun süreli bunları kullanabiliriz. Tabii ki onları da söyleyeceğiz, konuşacağız. Ee, hem ben öğreniyorum hem size aktarıyorum. Çünkü mutfak bir okyanus ve asla bitmiyor yani. Her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz. Senden şimdi spatula isteyeceğim.
Neredeydi? Burada.
Bir bardak kadar su isteyeceğim. Çünkü bu arkadaştır birazcık. Bir içme suyu alırsam senden bir bardak, büyük bardak da olur.
Bir var.
Tabii senin şu an pek müsait olmadığı için böyle yerlerde sürünerek hareketler yapıyor. Gülersen falan anlayın ki komiklikler oluyor burada. <laughs> Yani her şeyi hazırla. İşte bakın neden hazırlamadık bu sefer. Onu da söyleyeyim. Bu teknik bir şey ama söyleyeceğim. Şimdi videolarda dediğim gibi ilk videolarda böyle konuşamamışım. Allah'ım gören de sanki milyonlar var karşımda gibi hareketler. Şimdi dedik ki hani videoları editleyince aşırı kısa oldu. Yani sanki shorts gibi oldu. Halbuki biz burada biraz da bilgi vermek istiyoruz. Yani ben Refika Birgül'e sesleniyorum. Kendisi kesinlikle hocamdır. <laughs> Yani kendisini çok severim. Harika tarifleri vardır. Çok güzel yemekler yapar ve yakın zamanda kitabını aldım. Dayanamadım. Daha sonra yani onu çok takip ediyorum tabii ki. Çok şeyler de öğreniyorum. Ama tabii ki daha o Türk kültürünü, mutfağını daha yansıtan ve birebir tarifi biraz daha şekillendirerek yapıyor. Çok güzel. Yapıyorum da yiyorum da. Ama ben artık gerçekten hem kilolarımdan kurtulmak istiyorum hem de biraz daha sağlıklı yemek istediğim için hem onun tariflerinden kendilerim kendime bir şeyler bakıyorum. Başka şeflerin de tabii ki bir sürü şef var. Bakıyorum tarifine. Ben bunları nasıl daha sağlıklı yapabilirim? Nasıl daha biz daha keyifli yiyebiliriz? Evimize bunları nasıl almadan daha da doğala dönebiliriz? Buna bak. Nasıl ben vicdan azabı çekmeden tatlı yiyebilirim? Mesela yediğim muzlu kekin kalorisi bir dilimi elli kaloriydi ve ben onu hiç vicdan azabı çekmeden iki üç dilim yiyebildim en azından. Normalde oturduğumda bir brownie yediğimde ay işte bunu nasıl vereceğim, ne yapmam falan gibi düşünmektense En azından hem sağlıklı yiyorum. Hem artık e, eskiden daha az zeytinyağı kullanıyordum. Şimdi daha çok zeytinyağı kullanmaya başladım. Onun bana mükemmel bir faydası olmaya başladı. Kolu elmadan gidiyor. Şu an şunu bir... Evet. Şimdi bu arada buna aslında normal şartlarda yani şefimin hiç su koyduğunu görmedim açıkçası. Ben niye su koydum? Elmalarım çok sulu değildi. Yani o dönemin elmalarıyla belki fark ediyor da olabilir. Yani bunların hepsi işte deniyoruz ve görüyoruz. Ama su koymamız bunu kötü bir duruma mı getirir? Hayır, getirmez. Zaten ben bunu ocakta neredeyse iki üç saat kaynatacağım yani. Hani ben bunu iyice yani koyu kıvama getireceğim. Şimdi Selin'cim senden şeyi isteyeceğim. Yine tabii ki unutmuşum. Süzgeç ve altına bir kap. Evet, şimdi ilk şeyi çektim. Ee, elmayı bızlattım. Gördüğünüz gibi böyle güzelce kabıma döküyorum. Güzelce böyle bastırın, iyice suyu çıksın. Bunu mesela tülbent yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben tülbentim şu an kirli de maalesef. O yüzden bunu çekmeden önce düşünmedim yani. O kaldı. Olsun, önemli değil yani. Burada benim kullandığım tel süzgecin delikleri gayet ince. İstediğim kıvama geliyor. Yani şu kalan püreden efsane şeyler çıkar. Yani çok güzel kek olur. İçine bir havuç rendelersiniz. İşte Hindistan cevizi, yine elma suyu konsantresi tatlandırırsınız. Harika bir durum söz konusu olur. Ben şimdi kalan elmalarımı da bu şekilde devam edeceğim. Ya daha da böyle bastırdıkça çıkıyor yani bakın. Hani hiç böyle iki kilodan aynı kadar çıkacak gibi falan düşünmeyin yani. Bayağı çıkıyor. Bu bana ne kadar mal oldu? Hatta onu da söyleyeyim size. Ben elmayı toplamda altmış liraya aldım. altmış liraya aldım. İnternetten baktım. Elma suyu konsantreleri dedim ki hani bir litresinin falan fiyatı ne kadar denk geliyor? üç yüz elli dört yüz liraya falan denk geliyor arkadaşlar. <laughs> Hani ben buradan yarım kilo bile çıkarsam altmış liradan benim işimi görür. Her hafta alıp yapabileceğimiz bir şey mi? Evet, yapabileceğimiz bir şey yani. Bu size bir iki ay yeter. Çünkü ne yaparsınız? Yulaf lapalarınıza falan eklersiniz mesela. O da size yeterli olur diye düşünüyorum. Lapalarımı atmam. Kırmızı çizgi. Yani böyle bu da bu arada böyle hani doğdum da kırmızı çizgim oldu falan gibi bir şey değil. Yani bunlar gerçekten mutfakta çalışa çalışa ne kadar atık olduğunu gördükçe artık geriliyorsunuz açıkçası. Hem de tarımın gittiği yere bakarsak üzücü. Tabii açı yanlış. Hemen müdahale eden bir gelininiz var.
Ya bana gelin deyip durma ya.
Böyle o laftan hiç hoşlanmaz. Ben de çok hoşlandığım bir laf değil de bazen böyle gıcıklık olsun diye. Şimdi mesela benim eşim olsaydı başlardı seni gelin gelin demeye.
Evet.
<laughs> Şu buradan onun kulaklarını çınlatıyorum gerçekten.
Gerçekten.
Kendisini özledim. Da vereyim. Evet, buradan da selam söylüyorum. Bu böyle gün sohbeti gibi oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın ama artık idare edeceksiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar biz tabii bu işlem uzun sürüyor yani hemen beş dakikada olmadığı için Selin o kısımları hızlandırdı. Ben artık şöyle son sıktığım şeyi de blenderdan geçirdiğim şeyi yeniden işte bızlattım. Suyunu yine çıkartıyorum. Bakın burada su çıkıyor ama bakın hala burada posada biraz daha altta su birikmeye devam ediyor. Onu en son ocağa koyduktan sonra bir kere daha, hatta işte burada tülbent kullanırsanız çok daha efsane olur. Daha böyle iyice sıkarsınız, böyle suyunu çıkartırsınız. Daha kuru olur. Daha iyi olur yani. Güzel güzel bastıra bastıra. Sonra ocağa alacağız. Ocakta da yani orta ateşte iki dört saat kadar pişecek. Çok yüksek ısıda yapmamak gerekiyor. Çünkü amacımız burada elmanın doğal suyuna ulaşmak. Kendi suyuna, kendi tadına ulaşmak olduğu için böyle gelip de yüksek ateşte açalım böyle. Bu biraz sabır isteyen bir şey. Yani sabrınız varsa güzel şeyler çıkıyor. Bence mutfak komple sabır gerektiren bir şey de. Bu dibini ben yine sıyıracağım. Çöpe gitmeyecek. Şimdi ocağa geçeceğim. Sizi yine bir dakikalık bekletiyorum. Evet, şimdi ocağımıza geçtik artık. O kadarcık suyumuz çıktı elmalarımızdan.
Şey,
Gözüküyor mu bu? Gözüküyor artık. Burada da bir yani bir aşama. Şu an mutfağım tam istediğim gibi değil maalesef arkadaşlar. Yakında inşallah o da olacak. Buraya güzel bir ada gelecek. O zaman daha böyle aynı tezgahta her şeyi yapıyor olacağız. Bakın bu çok yüksek bir ateş mesela. Bunu böyle daha kısık yapacağız. Hatta böyle daha kısık bir ateşte. Bunu alıyorum. Arkadaşı üç dört saat kıvamına gelene kadar bekliyoruz. Şimdi ben süzgeçle daha yeni dediğim gibi yani bunun dibinde hala sular var. Kaşık kaşık alıp sularını birazcık daha ezmek istiyorum. Bunları heba etmeyelim. İşte o yüzden tülbent kullanın. Tülbent, tülbent analarımızın bulduğu harika bir yöntemdir yani. İşte böyle hani gastronomi okuyunca, her yerde çalışınca falan da böyle lang diye işte olamıyor şef. Birazcık tecrübe istiyor. Birazcık görmek ve sevmek. Bir de boğa burcu olmak. Bence kesinlikle bu bak çok önemli bir şey. Boğa burcu hem yemek yapmayı sever hem yemeği sever. Bakın ben boğa burcu. Buradan da sesleniyorum. on gün sonra doğum günü. on gün değil, daha fazla. Mesaj yakınlarımaydı. Bazı arkadaşlara duyurulur. Bizim evde doğum günleri falan aşırı böyle keyifle kutlanır. İşte muhakkak ben pastasız hiç doğum günümü falan hatırlamıyorum. Ama bu işlem biraz sürecek. Bunu ben en son halini artık size çekeceğim. Tam olmuş haline, olmaya yakın halini çekeyim. Daha iyi olur. Şimdi çünkü ben bugün, ben bu elma konsantresinden bugün çilek reçeli yapacağım. Hem de birazcık kendimiz yemek için. Hem hafta sonu Ankara'ya kuzenimin düğününe gidiyoruz. Hem de onlar da tatsın istedim açıkçası. Yani videolar biraz geç gelecek. Benim çektiğim tarihten. Yani bir hafta, iki hafta sonra gelecektir ama bakın bir boğa burcu yemek yapan şefin dramıdır saklama kabı arkadaşlar.
Yani sürekli düzgün saklama kabı arayıp, bakıp, favorilere ekleyip almaktan gerçekten artık sıkılmış durumdayım yani. Varsa öyle saklama kabına güvenen, arkadaş bizimkini tanıt diyen, yemin ederim bir beş dakika falan tanıtırım. Keyifle tanıtırım yani, inanın. Bir de bu yüzeyi temizleyici mendiller ya. Bunu sık sık söyleyeceğim. Arkadaşlar ben buradayım. Evet bakın bayağı da oldu ya. Neredeyse burada iki litreye yakın. Belki daha fazladır. Çok emin olmamakla birlikte. Teraziyle ölçmedim çünkü. Ee, bir suyum var ama tabii bu pişecek, pişecek, pişecek. bir litreye falan. Belki beş yüz grama bile inebilir yani. Bunun buharlaşması, e, kendinin böyle daha yoğun, daha böyle kıvamlı bir şey olması, konsantre olması bizim için İdealdir, iyidir. Ha, çok fazla mı geldi konsantre olarak tadı, hem şekerli geldi atıyorum, daha az şekerli yiyorsun. Diyelim ki bu daha böyle yoğun kıvam var. İçine birazcık içme suyu katın. Neye kullanacaksınız artık? Keke mi kullanacaksınız? Ya da sütle mesela. E zaten onu çoğaltabilirsiniz. Gayet hoş olur yani. Lezzetli bir şey çıkar ortaya. Bir de ben elma tadını seviyorum. Bence normal şekerden daha güzel bir şey. Şekeri de gayet güzel. Bu arada elmanın da aynı biraz tadına baktım. Elmalarım güzel. Bakın böyle gördünüz mü? Pürelerimiz oluştu. Mesela bu pürelerden sonra şey de göstereceğim. Pardon, gösteremiyormuşum. <laughs> Böyle göstereyim. Ha bakın bundan ne olur? Bakın şimdi. Bu arkadaşları tavada güzelce böyle sote kıvamına getirirsiniz. Suyunu alırsınız. İçine biraz ceviz, biraz fındık. Al sana elmalı kurabiye.
O zaman şimdi.
Şimdi kapatalım. Bu arkadaş iyice kendine gelsin. Ben en son böyle, ha bir de şu andayken birazcık ben ona limon sıkayım. Bunu böyle bırakıyorum. Ee, normal istediğim kıvama gelince de sizinle yeniden görüşeceğiz. Sıcakta elmamız vardı. Hatırlarsınız elma suyumuz vardı. Böyle bayağı suyu gidecek hani bir, bir buçuk saat kadar. Şimdi bu tencerenin içinde çok az, tamam mı? Çünkü neden? Bu suyu buharlaştı. Bize bayağı ağdalı, kıvamlı bir elma konsantresi haline geldi. Bu arada aşırı şekerli bir şey. Yani bunu böyle alıp da aman ben bunu bir bardak falan kekime koyayım, İşte kurabiye, <laughs> sakın öyle bir hataya düşmeyin. Tadına bakınca anlayacaksınız. Bu çok aşırı derecede şekerli bir şey. Yani ben mesela bunu muhtemelen bir yarım çay bardağı, hatta belki yarım çay bardağından biraz fazla kullanıp hani kekime falan sütle çoğaltacağım sıvısını. Başka türlü olması çok mümkün değil. Şimdi en son üstünde de yine böyle işte birazcık almıştık ama yine de köpükler ister istemez oluyor. Ben bunu da yeniden daha böyle bir daha su kıvamında olsun diye iyice yeniden biraz süzgeçten geçiriyorum. Şimdi biz burada çilek reçeline geçeceğiz. Çileğim orada hazır bekliyor beni. Bakın bu kadar var. Yani bu bence bayağı bir sekiz on tarif götürür. Hani böyle büyük bir şey yapacaksanız götürür. Ama küçük hani yulafa falan da kullanacaksanız da o daha da fazla gider. Ben böyle güzel temiz bir cam kavanozum var. Koyuyorum. Çilek reçelini de ben bir çay bardağı kadar düşünüyordum ama muhtemelen bundan ben yine bir çay bardağının yarısını kadar kullanacağım. Fazla çünkü. Şimdi bu çilekleri başlarına alıp. Bunu da sizin yani şeyinize bağlı. Ne kadar taneli reçel sevdiğinize bağlı. Ben bunların hepsini böyle küp küp doğrayacağım. Aslında hatta tahtada doğrasam daha güzel olabilirmiş. Selin'cim ben tahta da alabilir miyim ya? Çok oluyorum ama.
Karşılığında bir tane çilek verirsin artık.
Veririm. Bir dakika beklemem lazım. <laughs> Aa, burada bir tane büyük vereyim hatta. Evde de çilek reçelimiz bitmişti. Bu arada çilek reçelini gerçekten severim. Annem küçükken o kadar güzel çilek reçelleri yapardı ki uzun süredir yapmıyor maalesef. Ama ben artık böyle bir işe başlayınca dedim ki hani artık dur, yeter. Biz kendimiz yapmaya devam edelim. Hem de sağlıklı bir şeyler olsun diye. Buna da böyle yine biraz limon katacağız. Parlaklığını versin diye meyvelerimize. Dediğim gibi şeyden çok koymayın. Eğer zaten kompost yani şeyde elma e, konsantre yapmayacaksınız da e, çilekle direkt şekerle yapacaksınız da. Onun için de akşamdan çileklerimizi doğrar. Yine işte istediğiniz kadar şekerini attıktan sonra eğer koyarsanız dolabınıza o böyle sabaha kadar suyunu salar. O zaman da güzel olur yani tat olarak da güzel olur. Hem dinlenmiş olur şekerler. Çilekler güzel dinlenir diye düşünüyorum. Bu arada bunu böyle e, karışık e, meyvelerden de yapabilirsiniz bence. E, dondurulmuşu satılıyor. İsterseniz taze taze alın. Ahududuları işte şeylere, yaban mersinleri yine içine biraz çilek katarsınız mesela. Yani konsantresi efsane bir şey olur. Şu iki tane ufak çileği de hadi yine iyisin, tadına bakalım. Birazcık ekşi ama güzel. Şimdi ocağa geçelim. Arkadaşlar çileğimi koydum. Altını da çok açık değil. Normal ateşte. Şu anda şey oluyor. Suyu salması için normalde şeker koyduğumuz için biz şimdi tabii ki şeker kullanmayacağız. O yüzden böyle elma koydum. Yani ben yarım dedim ama çileklerim birazcık ekşi. O yüzden bu kadar. Yani biraz eksik. Yar- yarımdan biraz fazla. Elma konsantresini böyle koyuyorum. Biz bunu zaten bırakacağız. Sulanacak. Kendi halinde pişecek. Yani bunu başka yapabileceğimiz bir şey yok artık. Kendi halinde olan güzel reçellerimiz. Evet arkadaşlar şimdi çilek reçelimizi ocaktan aldık artık. Böyle size hatta dur bakayım gösterebilecek miyim? En son hali böyle. Hani suyu gitti. Gayet yoğun kıvamda. Ben çok fazla e, sulu reçel sevmiyorum zaten. Üzerine yalnız limon koymayı unutmuşuz. Senin limonu verirsen bana. Böyle birkaç damla yaptık mı? O parlaklığı bize versin diye. Koyuyoruz böyle. Bir de bu yani çok uzun süre gidecek bizim evde mümkün değil. O yüzden böyle <laughs> kavanozlayayım falan gibi bir şeye girişmedim. Ben böyle kahvaltıları almak için bize bu bir ay falan gider maksimum diye düşünüyorum.
O yüzden böyle kabımıza koydum. Şu an gerçekten tadına bakmak istiyorum. Ziyan etmeyelim. Böyle diplerini diplerini alalım tenceremizin. Bir de böyle ufak bir kaza yaşadım bu arada. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Yani kap şeyin kapağını kapatmayın arkadaşlar <laughs> tencerenin. Bir anda taşabiliyor. O yüzden en güzeli böyle ağzı açık yavaş yavaş o kendi haline. Ya bayağı da çıktı bence. Hani
Kalan çilekleri ben yiyebilirmişim demek ki.
yok, yiyemez misin? Bu anca idealmiş yani bize. Evet, al bakalım olsun. Tadına bak ve bir çocuk olarak puan ver bakalım.
Hmm, leziz.
<laughs> Çok da <laughs> inandırıcı gibi değil ama <laughs> bilemedim. Güzel mi gerçekten? Beğendin mi?
Hmm. Oha.
İyi, güzel. Hadi bakayım. Bu arada çilek reçelini de ilk defa yapıyorum yani.
Kuru kalmasın ya.
<laughs>
Bu arada ben normalde çilek reçelinde o tanecikler var ya, onlardan nefret ederim.
Ben de. Ama burada böyle insanın ağzına da çok gelmiyor.
Hı hı.
Böyle çilek çilek değil yani. Sert çilek yok içinde.
Güzel.
Gayet böyle, hatta bunu şey de yapabilirsiniz. O tanecikleri sevmeyeniniz varsa blender'ına geçip marmelat kıvamına getirebilirsiniz ama bence de gerek yok.
Hiç gerek yok biliyor musun? Ben çünkü asla dışarıdaki reçellerde şey, o çilek parçası kalıyor ya, asla yemiyorum. Sadece bu kenarında kalan kısmı yiyorum. Bunda hiç öyle bir şey yok.
Güzel bir tat. Bayıldım.
O zaman.
O zaman arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Sonuna kadar izlediyseniz ve <laughs> dayandıysanız özellikle. E kanalımıza da abone olursanız hoşumuza gider. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.